Hayır.
Of.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars videosuyla beraberiz. Annem ilk kez Brawl Stars oynayacak. Nasıl ne yapacağını bilmiyor. Biz ona söyleyeceğiz.
Bakalım.
Anne şu kutuyu.
Hangisi ben?
Sen şu kutuya kır.
O yeşil. Kutuya gideyim mi? Nasıl gideyim? Şöyle gidiş.
Kem çok.
Nasıl?
Kır.
Şimdi ateş et.
Ne yapacağım?
Kır.
Evet.
Biraz bekle. Bak canının alt tarafında bir tane sarı bir şey doluyor.
Biraz bekle. Tekrar.
Şimdi?
Menzilin oraya.
Al onu, tamam.
Oldu mu?
Oldu.
Şimdi nereye gitmem gerek?
Arkadaşlar lütfen bu videoya like atıp beğenmeyi unutmayın. Şu yeşil bulutlardan uzaklaş.
Nereye gideyim?
Şimdi o adama
Uzaklaş bir yere.
Hih, biri geliyor peşimden.
üstünde kırmızı şeyler olanlara ateş et.
Etrafı pembe olanlara mı? Şu benim arkadaşım mı?
Kırmızı olanlara.
Hayır.
Hih, bana ateş ediyor ama o benim
Hayır, o senin arkadaşın değil.
O
hiç mi arkadaşım?
Senin arkadaşın değil.
arkadaşı değil.
Değil, tamam. Hih, ah, kaçmam gerek.
Sadece mi?
Ay.
Mavi olan senin arkadaşın. Mavi bir tane var. O senin.
Benimki hiç ateş etmiyor.
Çünkü şarjörüm var anne.
Öldürdü beni.
Gerçek savaşı düşün.
Ya çok güçsüz.
Hep mermi var.
Tamam da ama hiç böyle benim oynadığım oyunlarda sınırsız ateş ediyorlardı.
Karakter değiştir.
5, 4, 3, 2, 1, 0. Hani ben geldim.
Tam doğdum. Bak bu. Sadece senin arkadaşın şu mavili.
Hiç etmiyor.
Tamam mı?
Hani ha, bu benim arkadaşım değil mi?
Şu mavili.
Mavili.
He?
Mavili, okey.
Mavili hariç hiçbiri senin arkadaşı değil.
Kaçmam gerek.
Ateş et, ateş et, ateş et.
O seni öldürür anne.
Öldürdüm ama başkası arkadan beni öldürdü bu sefer de.
Hayır, o seni öldürür.
Ya.
Arkadaşın onu öldürürse kazanırsınız tabii, öldü.
İkinci oldu. Anne istersen ki karakterini değiştirerek oyna.
Anne devama bas.
Annem şimdi karakterini değiştirerek oynayacak.
Değiştireyim cici kız.
Anne bir çıkış.
Seni değiştirelim.
Bir saniye.
Ben böyle daha güçlü olsun. Kaslı maslı böyle.
Bak şu güçlüdür, şu güçlüdür.
Hangisi?
Nerede Rosa, nerede?
Beğenmedim.
Rosa yok. Şu güçlüdür.
Böyle bu nasıl?
Şu güçlüdür.
Bas ona bas.
O biraz az canlı anne.
Tamam bak elinde.
Seni öldüren kişi.
Bu vurmak için elindeki şey vurmak için mi? Balta gibi bir
Tüfek gibi bir şey.
Evet.
şey mi?
Hayır, tüfek gibi bir şey ateş ediyor.
Tamam bu olsun o zaman.
Bozuka.
Bozuk anne.
Tamam peki bunu deneyelim bir de. Oyna mı diyorum?
Oyna. Oyna. Arkadaşlar birazdan kutularımızı da açacağız. 2 büyük kutu, 3 küçük kutumuz var. Biraz çok biriktiremiyoruz. Diğer hesaplarımızda biraz fazla kutu var. Onları
Sen öbürüsün anne.
Ya bir sonraki aşama ne burada? Hep burada mıyız yani?
bir son.
Hep bir tarlada dolaşıyoruz. Ne bu böyle?
Hayır, hep hesaplaşma açıyoruz. Haritalar var. Bugün bu gelmiş. Şunu kır, onu kırmaya git, onu kırma.
Nereye gideyim?
Şuna git, şuna.
Ay gitmiyor.
Kutuya, kutuya.
Ya anne öyle değil.
Git git git.
Süreceksin, öyle bir kere değil.
Ha, ay bir sürü düşman var karşımda.
Onları sen uzaktan ateş ettiğin için uzakçısın, uzaktan şey yap.
Ne olacak? 8 7 ne oluyor?
Doğman için süre. O sıfır olunca doğuyorsun.
Hadi arkadaşım dayan. Dayan.
Doğdun.
Aa, hani nerede? Where am I?
Durdum.
Onu da al. O enerjiyi al anne ya.
Ah, aldım galiba. Evet, aldım.
Arkadaşın aldı.
Sanki silahlarım daha iyi bu sefer.
Anne hasarları var hepsinin. Bak şurada şarjör var. Şarjör bitti mi ateş etmez.
Nerede şarjör ya?
Bak yukarıda turuncu 3 tane.
Ha, yeşil kısım. Üstünde, anladım. Vur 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 vurdum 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 vurdum
Ha, yeşil kısım değil, turuncu kısım. Öldürdün anne.
Öldün.
vurdum galiba. Oo.
Arkadaşın da öldü.
Çok kişi geldiler birden üstümüze.
İkinci oldunuz.
Peki.
Devama bas.
Evet. Evet arkadaşlar.
Neyse. Bugünlük bu kadar. Tabii kutu açılımı yapacağız biraz şimdi. Arkadaşlar ilk küçük kutularla başlamak istiyorum. Küçük kutulardan vermeyecek.
Hediye mi var onlarda?
Evet.
Evet, karakter çıkıyor.
Hediye ise ben açarım.
Bence büyük kutular annem açsın Kerem. Dur dur.
Tamam, şunu sen aç. Şunu sen aç.
Bas anne kutunun üstüne.
Hangisini bir tane?
Şuna bas.
Oy, açayım hemen.
Bas. Tekrar. Tek.
Bir daha mı?
Dur bir saniye.
Bu olmuş mu?
50 yazdı, yok.
Bas anne bas.
Anne
Kerem sen
56 mı oldu?
bas bas bas.
basma.
Hangisi basayım oğlum?
Bas. Tekrar bas.
Bas.
Tekrar bas.
Oldu mu?
3 elmas verdi, tamam.
Elmas ova.
Anne bir de şunu aç, şunu aç.
Yukarıda.
Vurdum, bastım.
Bas.
Tekrar.
Tekrar bastım.
Dur bir saniye. Tabii ki de vermez.
Altın aldım.
Bas.
Karakter vermez, karakter.
Vermedi mi?
Bas.
Karakter verince mi iyi bir şey oluyor?
Bas bas.
Evet.
Ha, karakter.
İşte verdi, bu değil mi karakter?
Hayır.
Hayır, o jeton.
Hayır, o jeton.
Böyle
Yıldız jeton.
Karakter jeton.
kafasına göre mi veriyor karakterleri? Bir şey kazanınca vermiyor mu?
Ya 46'nın altında veriyor.
Neyse biz bunları sonra anlatırız.
Peki, tamam.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Öğrendim birazcık.
Görüşürüz. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Hoşçakalın. Unutmayın.
Bay bay.